Hadi başlıyoruz.
Evet dur, ben bu oyunu biliyorum. Bu okulda oynanır ve
Kaç kaç. Emin misin oynamayacağım?
Gel kaçıyoruz gel.
Uh, ha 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 ha. Ha. Beni sinirlendirdi.
bombalarımızı geri alabiliyoruz.
Evet evet evet. Evet. Uzağa oynayacağım mı? Vaa. Uh, ha ha. Gel bakalım.
Attım bombayı.
Bana ne yaptın? Ee. Aa. Aa. Uza oyun oynayacağım mı?
Bomba.
Uza oynayacağım mı?
Bomba. Hayır.
Aa. Sen benden kaçamazsın. Yakalayacağım, bekle. Şu abi bir kere yakalayayım. Yoksa...
Bomba.
Aa. Aa. Ha, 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 ha.
Hayır.
Aa.
Hayır. Hayır.
Aa. Sen benden kaçabilirsin. Aa. Hu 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 hu.
Kuş buldum. Oh, şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Hangi yerden çok kişi var? Sola git.
Hu ha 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 ha.
Tarafta mı bu taraf?
Tamam.
Bismillah.
Aa.
Nereye kadar?
Bekle şu abi yakalayayım ondan sonra. Aa. Abla. Abi bunu yakalamadan olmaz. Oyun oynuyoruz.
Arda abi burada oynamayın.
Da bizim sahamızı kullanmayın Arda abi.
Tamam.
Çök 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 çök. Kırmızı kart maçta.
Beyler sahada fazla top var.
Hmm, koşacağım mı? Koşacağım mı? Ha?
Yazın bir tane elime.
Yoruldun mu? İyi, ben biraz diğerlerini yakalayayım, tamam mı? Bekle. Gel bakalım. Aa!
Vurma.
Aa! Ha ha ha. Oynayacağım mı Erkan?
Hayır.
Aa!
Ninja'ya devam etmek istiyorum.
Ha ha ha. Neye?
Ben Ninja'ya devam etmek istiyorum.
E zaten oynuyor şu anda.
Al bakalım.
Sen ninjasın ya zaten, unuttun mu?
Hayır.
Aa!
Yaka, yakalamaca gibi şeyler oynamayalım. Artık ayaklarım ağrıdı.
Sen ninjasın, senin güçlerin var.
Fabrika oynasak.
İstediğinde beni. Ne oynasak?
Fabrika.
Ne hangisi?
Fabrika, fabrika. Fabrika iş çalışanı.
Fabrika ne ya?
Nasıl bir oyun ki? Söyleyeceğim. Ama yakalamaca gibi değil.
Bekle. Koşacağım mı? Uh, ha, ha. <laughs> Molada mısın?
Su molasında.
Eee. Uzay göçtüm, bir şey istediğinde gel yanıma, tamam mı?
Hayır ben bir şey oynasak.
Ee, bak sen ne istiyorsun?
Oyun, oyna.
Bir beni bekle şimdi. Ee, sen ne istiyorsun bu oyun istiyorsun? Onu bana söyler misin?
Toptan seç.
Ne istiyorsun?
Toptan seç.
Toptan sekme ya.
Şöyle. Ee, birisi rengi seçiyor sıra sıra. Sonra ben de ben de o rengi atıyorum. Siz yakalamaya çalışıyorsunuz zaten.
İyi bekle, şu abileri bir, bir kere yakalayayım hele, tamam mı? Dur şimdi bunları yakalamadan hayatta oyun oynamam.
Hayat.
Aa, gel bakalım.
Arda ben de sana bu.
Aa.
Hayır.
Vaa! Oradan geleceğim sandın herhalde.
Evet.
Devam edelim mi? Ha?
Oğlum.
Emin misin? Uh, ha, ha parkın içine koş hadi. Uh, ha, ha yoruldun mu? Yoruldun mu?
Evet.
Biraz dinlen istiyorsan.
Yok galiba kramp girdi ya.
Dinlen biraz, dinlensene. Seni yormayayım biraz. Otur biraz dinlen istiyorsan. Ben bir kardeşine bakayım, tamam mı? Hadi otur dinlen. Çok mu yorduk ilk günden ya? Vaa! Tak tak. Ha ha. Uh, ha ha. Oynayacağız şimdi. Dur. Oynayacağız, dur sakin ol. Bir çocuk daha vardı burada, dur bakayım. Sizi fazla koşturmayayım. Başka bir oyun oynayalım, tamam mı? Yoruldun mu?
Yoruldum evet, sadece.
Gel koşmadan bir şey oynayacağız.
Ne oynuyorum?
Gel ben anlatacağım sana, gel. Sen bana o kısmı bırak. Koşmayacağım mı? Gel o zaman. Koşmasız bir şey oynayacağız, gel. Evet fabrika oynayacağız. Abiler yorulmuş. Hadi.
Şöyle. Ben de zaten yorulmuştum. Onun için oynamıyordum.
Tamam gel. Arkadaşımız oyunu anlatacak size.
Minecraft mı? Onu ben
Gel sen gel.
Minecraft değil. Ben biliyorum zaten.
Sen gel. Sen daha güzel bir oyun oynayacağız, gel sen.
Zaten ben onu biliyorum da.
Sen ne istiyorsun Deniz?
Eee Ninja.
Ben normalde bundan daha hızlı koşuyorum da.
Aa, sen ne istiyorsun? Evet.
Neden? Onları koşmadığım için.
Ninja oynamayalım çünkü o benim oyunum.
beş altı gündür koş.
O zaman bir şeye karar verin. Biz daha bir saat burada değil miyiz?
Ben, ben şey istiyorum.
Tamam siz biraz bekleyin bir lütfen.
Fabrika, fabrika, fabrika. Ama o sadece senin oyunun değildi. Sadece benim oyunumdu. Onu ben